Hangi hangi süpersine bağladınız?
Ee, arkadaşlar hepinize merhaba. Ee, arkadaşlar bugün bin kupa olduk ve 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 evet arkadaşlar ve arkadaşlar tadam Griff çıktı.
Arkadaşlar selam. Beni hatırladın. <laughs>
Büyük kutudan Griff çıktı arkadaşlar. Az önce çığlığı bastım çıktı diye. Ay arkadaşlar görmeliydiniz beni.
Bir dakika geçmedi.
Arkadaşlar Yusuf bot diyenler parmağını kaldırsın.
<laughs> Şimdi arkadaşlar bir ilk hesabımızı şey yapalım. Yani ilk maçımızı atalım.
<laughs>
Ha Jesse kolay. Alırız. Yeriz yeriz.
Ama yersin yersin.
Dur ya da ilk şu kutuyu alak da ne olur ne olmaz.
Jesse'nin korkusu gidip kutuya bak dedi.
<laughs> Oğlum ne olur ne olmaz. Jesse'yi sen ne biliyorsun Kemal? Ay arkadaşlar şu an elim ayağım titriyor. Ay nasıl çıkar bana Griff? Lan yürü git ulan. Şu an ben Jesse'ye mi ölüyorum, bana mı öyle geldi? Hem öldürdüm Jesse'yi hem de Jesse'yi öldürdüm. Neyse olsun. Bir kupa.
Evet, Griff'i yeni aldı ve
Arkadaşlar alaşağı açmayacağım.
yok.
Şey yapacağım.
Ay daha bir
Arkadaşlar inanamıyorum. Griff çıktı.
titreyerek söylüyor Allah'ım.
Ben Minecraft'a gidiyorum.
Dur az sonra ben girerim.
Bir dünya gidelim, bir dünya.
Tamam.
Bir dünya yaratıcı mı?
Evet. Ee, arkadaşlar Rico kaçtı. Ya ben niye herkes ölüyorum ya? Oğlum bana mı garezsiniz siz?
Allah. <laughs>
Tövbe estağfurullah. Ben bu Griff'le oynamayı beceremiyorum.
Bak. Rico kaçtı diye Rico'nun bir mermisi kendisine geldi, öldü.
Ya. Arkadaşlar ben bunu beceremiyorum Griff'le oynamayı. Neyse.
Biraz yakından da alacağım.
Aynen yakından feci hasar veriyor. Aha.
O da yakın mesafeli.
Selamun aleyküm.
Dikkat edeceğim.
Yemeyiz lan.
Olur olur geri.
Olur olur yeriz. Ve arkadaşlar Griff şu an iki seviye. Arkadaşlar iyi oynamaya başladım ha. Ha ha ha. Al işte.
Değil mi birader?
Yes yes.
Hop.
Oyu al.
Bu enerjiyi ben alayım. Shelly Penny.
Aa, Penny. <laughs> Shelly'e Penny diyen kişi. Ay Penny'e Shelly diyen kişi.
Dur dur. Ben ölmek üzereyim. Kutuyu kırayım da bari. Öldüm. Neyse olsun, ikinci olduk arkadaşlar. Bu da iyi. İyi bir performans.
Aha.
Arkadaşlar bakın hangi kutudan çıktı göstereyim mi? Bakın. Şuradaki büyük kutudan. yirmi beşinci kademedeki.
Bir bağırdı dünya inledi.
Arkadaşlar onu açtım, şimdi iki yazdı. Ya dedim hiçbir şey çıkmaz dedim. Bir tane tıkladım parladı. Sonra dedim ya kesin Poco falan çıkar dedim. Ondan bir baktım ki Griff.
Sen daha ikinci sınıfa gidiyor.
<laughs>
Dünyayı inlettim ha?
Arkadaşlar bu sene ikinci sınıfa gidiyor.
Hayır arkadaşlar.
Kaç lira?
dört.
Dört.
Ha, kesin evet.
Dört.
iki bin on iki doğumluyum. Ve dörde gidiyorum.
iki bin on iki doğumluysan nasıl on yaşındasın?
on yaşına girdim işte.
Girdin mi?
Ne o da doğru.
He.
Girdin.
Girdim.
Doğum günü ne zaman?
Oo çok oldu.
on yaşına giremiyorsun.
Doğum günü ne zaman? Doğum günü ne zaman sen?
on yaşına iki bin yirmi ikide gireceksin.
Hı? iki bin yirmi iki. Zaten şu an iki bin yirmi ikiye yaklaştık sayılır.
Yaklaştık ama <laughs> senin doğum günün ne zamandı?
on beşini. Eylül'ün on beşini.
Ben ne zaman?
Arkadaşlar herkese öttürüyorum.
Hı.
Düdük gibi öttürüyorum hem de.
Aynen.
Şu an arkadaşlar şu enerjiyi de aldık mı dokuzluk Griff alıyoruz. Tamamdır, dokuzluk Griff aldık. Şimdi hadi gelin gelebiliyorsanız.
Ben ne zaman? Buralarda bir bir Hı.
Ha, buraya gel, buraya buraya. Sen buraya gelsene be. Gel gel. Gelsene buraya sen bir.
Ben geleyim.
<laughs>
Gel.
Gelirim.
Gel lan bir V S atak istiyorsan.
Tamam güzel.
La artistlenme bir gülüştük diye.
Sus lan. Alırım ha ben onu Kemal'i.
He he alırsın he.
Alır alır, niye almasın canım?
Allah'a alırım. Alırım ben sana.
Sonuçta pro.
Üçlük Griff. Üçlük Griff mi?
<laughs>
Bir dakika dur. Benim bak benim e, şeyim şey haritam var. Yarış haritam var. Orada yarış haritam en sonunda da şey yapalım. Yarışı ee, dur açayım bir dakika.
Tamam aç bakayım.
Yok yok gördüm yok.
Hayır hayır orada değil.
Hani?
Ha öbür hesaptaymış ya.
Bekle ben davet edeceğim.
Tamam davet et.
Hı.
Teki tek oynayalım.
Tamam. Yeriz.
Botları kapat istersen.
Lan elim titriyor, görüyor musun?
Arkadaşlar video çekiyorlar.
Ay. Eee grama almış bir de arkadaşlar. <laughs> Rosa mı? Ay bebe.
Rosa değil. Rosa'nın sesi o değil.
Ne oldu lan bu?
Griff.
Amber.
Griff.
Amber Belle.
Keskin nişancı.
Aa Belle aynen.
Uy, al. Aa.
Son anda.
Kumbara bırakacaktın oraya, kumbara.
Arkadaşlar menzil. Menzil yetmiyor.
Hep
Geliyorum lan oraya. Geçemem ki, tamam yok.
Kumbara bırak. Lan son anda ölmedi ha. Niye alıyorsun Griff? Ay ulti.
Bir seviye de sana hava mı atayım?
O seviye ha sen de.
on seviye aynen.
Sana bir şey olmaz Yusuf. O sana olur. Bir şey olmaz.
Yusuf sen sürükleyerek şey yapıyorsun. Ateş ediyorsun.
Bir şey olmaz.
Geliyorum lan oraya. Gel gel.
Gel bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Bak olduğun yerde, olduğun yerde, olduğun yerde durursan zaten şey yapamazsın ki Yusuf.
Ne oldu lan? Bir de geçmiş hava atıyor.
Yalnız o yeniyor.
Tamam. Ben onu şimdi alırım.
Daha bir kere öldürdün ha utan. Daha bir kere öldürdün. On altı olacak.
Olduğun yerde
Şimdi altı olmak üzere. Altı. <laughs>
Neyse.
on yediye yedi bitti.
Olsun, bu da iyi bir performanstı.
Hadi bir ne oldu Yusuf? Korktun mu? Ha, sakından çek.
Şimdi arkadaşlar bir maç daha atalım.
Sonra videoyu kapatalım.
Bu videoyu yayınlarsam vallahi rezil olur.
Çünkü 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 dokuz dakika oldu bak.
Evet, on dakikada on dakikadan sonra telefonumu açacağım.
Easy.
Öyle dalga dalga.
Yayınlayacağım mı gerçekten bunu? Herkes izleyecek. Aha arkadaşlar Rosa. Rosa kız merhaba. Dibine git işte. Taros. Arkadaşlar Taros elli üçün marifetleri. Böyle ölürsün işte kesin. Tamam öldürdüm. Adam. Oo, bu da benim. Neyse arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hani sen dedin ya marifetleri diyor.
Bye.